Evet, keçiler. Haklısınız. Gerçekten çok sempatik hayvanlar, çok tatlı hayvanlar. Hele yavruları çok minnoş oluyor. Ama biz nedense toplum olarak tüm günahı bu keçilerin boynuna yüklemişiz. İyi de yani başka hayvan mı yoktu arkadaş? Biz gittik de keçiyi günah keçisi ilan ettik. Yani günah çıkaracak başka bir hayvan yok muydu? Mesela yılan olabilirdi. Hani en azından mantıken.
Yani en azından benim için.
Her neyse, bu toplumumuzun kullandığı günah keçisi deyiminin uzaktaki tarihsel kökenlerine hep birlikte bakalım mı? Hadi bakalım. Bu deyimin kökeni Tevrat'taki Yom Kippur ritüeline, yani kefaret gününe dayanıyor. Tevrat'ın özellikle Levililer 16. bölümünde bu konuya değinir. İsrailler günahlarının kefareti için keçiyi çöle yolluyorlardı ve bu keçi aracılığıyla günahlarından aklanıyorlardı. Yani bir nevi bu keçi kefaret görevi görüyordu. Bu kefaret kavramının biz Hristiyanlıkta da devam ettiğini görüyoruz. Bu konuda Yahudilik ve Hristiyanlık birbiriyle paralel diyebilirim. Çünkü her ikisinde de bir kefaret söz konusu. Ama İslamiyet'te ise günahların kefareti söz konusu değil. Günah tövbe ve ibadetle affediliyor. Hayvana veya herhangi bir insana yüklemeyle affedilmiyor. Az önce de söylediğim gibi bu teoloji Hristiyanlıkta da devam etti. Hristiyanlıkta ise İsa'nın kanı tüm insanlığı günahlarından arındırdı. İyi de İsa neden keçi olarak anılmadı da kuzu olarak anıldı? Biliyorsunuz Hristiyanlıkta İsa aynı zamanda Tanrı'nın kuzusu olarak anılıyor. Aslında düşündüğümüz zaman daha iyi anlayabiliyoruz. Az önce de söylediğim gibi keçi daha asi ve isyankar. Kuzu ise masumiyet belirtiyor, itaat belirtiyor, fedakârlık belirtiyor. Tüm bu üç maddenin üzerine kurulu zaten inanç sistemi. Masumiyet, itaat, fedakârlık ve sevgi. Keçi ise asi ve bağımsız bir hayvan. Günahları taşır ama masumiyeti çağrıştırmaz. Keçi ve koyuna yüklenen anlam her zaman birbirinden çok farklı. Bunu İsa'nın sözlerinde de görebiliyoruz. İsa İncil'in Matta bölümünde diyor ki, koyunları sağıma, keçileri ise soluma alacağım. Ya da ulusların hepsi onun önünde toplanacak. Yani milletlerin hepsi onun önünde toplanacak. O da koyunları keçilerden ayıran bir çoban gibi insanları birbirinden ayıracak. Peki şimdi size soruyorum. İnsanlar işlemiş olduğu günahlardan nasıl aklanır? Bu günahların herhangi bir bedeli var mıdır? Yani Tanrı katında bu günahlardan insan nasıl temizlenir? Fikrinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.